Demokrasi ve insan hakları bağlamında mesleğimde yapabileceğim görevli olarak iki tane etkinlik tasarladım. Öncelikle eğitim almakta olduğum bölüm psikolojik danışmanlık ve rehberlik olduğu için derslere çok fazla girmeyeceğimden dolayı hazırladığım etkinliklerde buna dikkat ettim. İlk etkinliğim sınıf başkanlığı etkinliği. Bunu 5. sınıf öğrencileriyle planladım. Ortaokula yeni geçmiş oldukları için okul psikolojik danışmanıyla etkileşimlerini güçlendirmek amacıyla bu tarz etkinliklerle katılımlarını güçlendirmeyi amaçladım. Demokrasi ve insan hakları bağlamında da demokratik süreçleri ve herkesin seçme ve seçilme hakkının olduğunu öğrenmeleri amacıyla bir drama yöntemi şeklinde bir başkanlık seçimi planladım. Bu seçim için iki ders saatinden yararlanacağım. En ilk başta etkinlikte neler yapacağımızı anlatacağım. Sınıfı öğrenci sayısına göre beşerli gruplara ayıracağım. Her grubun bir kendi arasında lider seçmesi, bu liderin başkan olarak seçilmek üzere aday olması, diğerlerinde yardımcılar olarak aday olmasını amaçlıyorum. Hazırlık aşamasında her grup kendi vaatlerini içeren bir konuşma hazırlayacak. Daha sonrasında her grup sırasıyla sunum yapacak kendi hazırladıkları konuşmayı ve ardından sırasıyla her grup kendi grupları hariç bir başkan adayı adına oy verecekler. Sonrasında oy sayımı gerçekleştirilecek ve eğer oy sayımında oylar eşit çıkarsa ikinci tura gidilecek. Ve sonuç olarak sayım sonucunda en çok oyu alan grup başkan ve yardımcıları olarak seçilmiş olacak. Bu etkinlik sayesinde öğrencilerin demokratik süreçleri drama yöntemiyle canlandırmasını amaçladım. Ayrıca herkesin seçme ve seçilme hakkı olduğunu vurgulamak amacıyla drama yöntemiyle böyle bir etkinlik planladım. Etkinlik sonunda öğrenciler arasında grup dinamiklerini bozacak olayların gelişmemesi için başkan ve yardımcılarının liderlik süresini kısıtlı olarak tuttum. Örneğin sadece o ders saati boyunca başkan ve yardımcılar olarak kalacaklar. İkinci etkinliğimizde ise huzurevi ziyareti planladım. Bunu okul dışı etkinlik olarak planladım. 5. sınıf öğrencilerinin her şubeden, örneğin 5 şubelik bir okulsa her şubeden 2 öğrenci seçerek toplam 10 öğrenciyle birlikte huzurevi ziyareti gerçekleştirmeyi planladım. Ziyaret öncesinde huzurevi ile iletişime geçerek genel durumla ilgili bilgi alacağım ve götürmek üzere ikramlık hafif şeyler, kek Kurabiye gibi ikramlıklar hakkında hazırlık yapmayı planladım. Öğrencileri seçtikten sonra orada neler yapılacağına dair ön bilgi vereceğim. Huzurevi etkinliği sırasında ilk önce tanışacaklar sırasıyla. Burada karşılıklı anı paylaşımı için öğrencilerin sordukları sorular sayesinde yaşların anlatmalarına, kendilerini açmalarına müsaade edecek şekilde, onları dinleyecek şekilde şeyler yapmalarını tanışma sürecinde planladım. Sonrasında çay saati süreci olacak. Çay saati sürecinde yine öğrencilerle yaşlar arasında sohbet, muhabbet, belki hobiler üzerine, belki geçmiş yaşantılar üzerine konuşma olacak ve çay, kurabiye, kek gibi ikramlar olacak. Sonrasında ise müzik dinletisi olacak. Bunun için öncesinde müzik öğretmeniyle birlikte öğrencilerle prova yapmış olacağız ve yaşların da eşlik edebileceği, sevecekleri, belki de anılarını canlandırabilecek şarkıları birlikte söyleyecekler. Yaşlılar da buna eşlik edecek ve etkileşimli ve yaşların da ilgi ihtiyaçlarını karşılamak ve birlikte zaman geçirecekleri, öğrencilerin de ilerleyen hayatlarında dezavantajlı gruplara karşı daha sorumluluk sahibi olmalarını amaçlayan bir etkinlik olacak. Etkinlik sonunda herkese teşekkür ederek vedalaşma faslını gerçekleştireceğim. Bu etkinlik sayesinde her iki tarafın etkileşim kurmasını amaçlıyorum. Ayrıca Yaşlar Haftası'nı gerçekleştirerek de öğrencilerimizin yaşlarla ilgili bilincinin derinleşmesini amaçlıyorum.